Evet arkadaşlar, hepiniz İnatçı Teke YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz geç de olsa bir haberden, müjdeli bir haberden bahsetmek istiyorum. Maalesef bazı teknik imkansızlıklardan ve bazı önemli işlerimden dolayı geç kaldığım bir açıklama. Epic Games yine efsane oyunlar serisinden bize yine güzel bir oyun hediye ediyor. Star Wars Battlefront 2 Celebration Edition. Evet, bu 280 liralık bir oyun ve 2017 çıkışlı bir oyun ve bunu yarın saat 7'ye kadar ücretsiz olarak sunuyor. Yaklaşık bir haftalık bir süre vermişti ya da 5 gündü yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda bu oyun tamamıyla ücretsiz. Güzel, çok güzel bir oyun. Ben de indirmedim bilerek kayıt çekeceğim için. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce de YouTube kanalımızda Epic Games'ten aldığımız oyunlar hakkında bilgilendirici videolar yapmıştık. Epic Games'in kurulumu hakkında, Epic Games'ten ücretsiz oyunun nasıl temin edileceği hakkında. Şimdi bunu yine burada gerçekleştireceğiz ve yeni bir oyun olan Star Wars Battlefront 2 Celebration Edition'ı ücretsiz olarak sahip olacağız. Gördüğünüz gibi 280 liralık bir oyun ve bunu ücretsiz olarak sunuyor Epic Games bizlere. Şimdi bunu nasıl satın alıyoruz? Ona geçmeden önce biraz oyuna şöyle bir kısaca bakalım istiyorum. Gördüğünüz gibi yayıncısı Electronic Arts, geliştiricisi DICE, çıkış tarihi 18 Kasım 2017, platform Windows arkadaşlar. Etiketleri aksiyon, macera, nişancı diye geçiyor. Aynı zamanda hem single hem de multiplayer olarak oynanabilen bir oyun. Yani hem siz kontrol edebileceksiniz hem de arkadaşlarınızı internet vasıtasıyla oyun içerisinde farklı özellikleri de kullanabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada birçok farklı karakteri de gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Jedi'lar dahil. Artık galiba burada Sith Lord oluyor. Tam olarak hatırlayamıyorum. Darth Vader'ı da galiba burada kullanıyorduk gibi hatırlıyorum. Eleştirmenlerin önerisi Epic Games'e göre %28 demiş. En iyi eleştirmen ortalaması %68. OpenCritic değerlendirmesi de ortalama düzeyde vermişler ama genel olarak beğenilmeyecek bir oyun olmadığını eminim. Daha önce de Star Wars oyunları oynayanlar vardır. Star Wars efsanesini de izlediyseniz gerçekten de eğleneceğiniz bir oyun olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda burada minimum ve önerilen bazı teknik destekleyiciler anlamında bakmak gerekirse 64 bit Windows 7, SPI Windows 8.1'den Windows 10'a kadar herkes kullanabilir diyor. Ama önerilen diyor Windows 10 64 bit diyor. Daha iyisidir diyor. İşlemciler yine şu şekilde AMD FX 60 6350, işlemci Intel Core i5 6600 ve benzeri. İşlemci yine AMD'den vermiş. Yine Intel Core'dan da vermiş. Benimkisi AMD. Masaüstü bilgisayarımda AMD Radeon işlemcisini şimdi unuttum. AMD kullanıyorum genelde.
Yine Windows bellek gerekli olan 8 GB, depolama alanı gerekli olan 60 GB ama 16 GB sizin için daha iyi olur diyor. Yine Windows DirectX 11'i tavsiye ediyor. Depolama zaten aynı. <clears throat> Ekran kartında yine 2 GB'lık bir ekran kartı yeterlidir diyor. Ama diyor önerilen 4 GB ya da 3 GB'lık olursa, yani yeterli olandan biraz daha fazla olursa sizin için daha iyi olur diyor önerilen kısmında. Evet, oturumlar bunu açıkçası tam şey yapmıyorum ama buna gerek olacağını düşünmüyorum Epic Games'in indireceğimiz için. Direkt olarak açılır diye düşünüyorum. Ama olmadı. EA'dan bir hesap açılabilir. Ya zaten bu zorlanacak bir şey değil. 280 liralık bir oyun ücretsiz aldıktan sonra bu hesabını açmak, zaten ücretsiz hesapları açmak sıkıntı çekilecek bir konum durum değil. Desteklenen diller gördüğünüz gibi İngilizceden Latin Amerikan İspanyolcasına kadar birçok dil var. Yani o kadar, hatta yani şöyle söyleyeyim, Portekizce, hadi Portekizce yine çok kullanılan bir dil. Lehçe var mesela. İşte başka ne vardı? Japonca var, geleneksel Çince var. İşte sadeleştirilmiş Çince var, Rusça var, şu var, bu var, İtalyanca, İtalyanca. Yani benim anlamadığım bir şey, bir tek Türkçesini yapmıyorlar. Yani dünyanın hani en az kullanılan dillerin bile var. Ama bir tek Türkçe yok. Gerçekten en sevmediğim, en anlamadığım şey bu. Bunun için de zannediyorum ki Türkiye'nin artık devlet ya da özel sektör tarafında bir girişim tesis ederek Türkçesinin de oluşmasını sağlamasıdır diye düşünüyorum. Şöyle kısaca da şöyle bir bakacak olursak, şöyle kısaca bir izleyelim istiyorum. Skywalker adıyla başlıyor. Şunu kısaca bir izleyelim. Ondan sonra diğer direkt olarak yüklemeyi gerçekleştireceğiz.
Let's go! Move in! Flush them out! Ready! Go, go! Woohoo! Watch that droid! There's too many of them! Look out! Run! Let's get out of here! Lock it down!
Evet, böyle bir kısa sinevizyondan sonra şöyle yine bir resimlere bakalım hızlıca arkadaşlar. Gerçekçilik hiç fena değil. Özellikle karakterleri gördünüz. Gerçekten filmdekilerle neredeyse aynı benzerlikler. Özellikle insani, yani tam olarak insan konsepti gerçekten çok çok benzer ve çok kaliteli duruyor. Özellikle Jedi kızımızın yüzü çok güzel benzetilmiş. Millennium yıldızını burada görüyoruz. Yine filmden hatırlayacağımız gibi. Gerçekten çok hoş bir oyuna benziyor. İnşallah indirdikten sonra biz de oynayacağız. Şimdi nasıl alıyoruz? Zaten 280 liralık bir oyun ve ücretsiz yazıyor burada. Ücretsiz yazdığı sürece buradan direkt olarak yükle diyoruz arkadaşlar. Bir sayfa gelecek önümüze, siparişiniz yükleniyor diye. Aynen, siparişimiz yükleniyor arkadaşlar. Ve buradan da sipariş ver dediği yere sipariş, gördüğünüz gibi burada 279 lira 99 kuruş diyor ve burada eksi 279,99 yazıyor. İndirim ücret yani sıfır oluyor arkadaşlar. Burada da her şey açıkça yazıyor. Direkt olarak sipariş vere tıkladığımız anda faturamız e-postamıza gönderiliyor arkadaşlar ve ücretsiz olarak sahip oluyorsunuz. Burada da diyor ki Star Wars artık senin diyor sonsuza kadar. Hemen şimdi yükle ve oynamaya başla diyor. Ama ben yüklemeyeceğim. Kitaplıkta da birazdan göreceğiz. Şimdilik bunu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bunu satın aldık ama artık sonsuza kadar bu hesabımızda bize ait, zaten var diyor. Yani bir daha yüklemene gerek yok. Çünkü biz bunu şu andan itibaren almış durumdayız. Zaten var yazıyor o yüzden. Peki şu ana kadar ben Epic Games'ten kaç tane oyun böyle almış olabilirim ve hiç para ödedim mi? Buna bakalım arkadaşlar. Bunun için kütüphanemize gidiyoruz. Evet. Burada Dünyanın en çok sevilen ve gerçekten de pahalı satılan birçok oyunu var. Mesela Borderlands 2 gerçekten yüksek fiyatlı, 200 küsürdü yanlış hatırlamıyorsam aldığımda. Ve Borderlands herkes duymamış olabilir. Ama en çok duyulanlardan Civilization 6, Civilization 6, GTA 5, Hitman, başka yine birçok oyun var ama en çok bilinenler bunlar. Ve şimdi de Star Wars aldık. Fortnite falan var. Fortnite çok ucuzdu zaten o zaman. Yani bu oyunları da ben GTA 5 burada gördüğünüz gibi Grand Theft Auto 5, Hitman burada. Bu oyunları tamamen bedavaya aldım arkadaşlar. Star Wars GTA'da galiba o zaman yine 250-260 civarındaydı galiba ya da 270 mi, o civarlarda bir şeydi. Yine ücretsiz verdi. Bir tek Truva'yı alamadım. Truva da yeni çıkan bir oyundu. Onu da ücretsiz Epic Games verdi ama maalesef onun tarihini kaçırdım. Onu alamadım. Burada gördüğünüz yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 50 küsür ya da 60 küsür oyun var ve bunların tamamını ücretsiz aldım arkadaşlar. Burada zannediyorum 2000 liradan fazla oyun, 2000 liradan fazla değerde oyun olsa gerek. Öyle tahmin ediyorum. En sonunda Star Wars'ı aldık. 280 liraydı. Buradaki satış fiyatı galiba Steam'de de yine 270-280 lira civarlarında olması lazım Star Wars'un şu anki satış fiyatının. Gördüğünüz gibi bu Star Wars'ımız da buraya eklendi. Evet, bunların hepsi sonsuza kadar benim. Civilization 6 da burada arkadaşlar. Sid Meier's Civilization 6 çok güzel bir oyundur bu da. Çok farklı bir konsepti var. Eskiler bilir. Red Alert 2 diye bir oyun vardı. Onun tarzı biraz strateji oyunu. Tam olarak benzemese de hani strateji anlamında benzer. Fena bir oyun değil. Tabii bunları kurabilmeniz için gerçekten sağlam bilgisayarlara ve sağlam depolama alanlarına ihtiyacınız var. Çünkü Civilization 6 yanlış hatırlamıyorsam 90 GB'lık bir yer istiyordu. Star Wars 60 GB'lık bir yer istiyor. Yani küçük oyunlar değil, gerçekten her anlamda gelişmiş ve büyük kitleli oyunlar. Şimdi burada oyunlarımızı sayalım. Kaç tane oyunumuz var diye. Evet. Şöyle tek tek saymak istiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 66, 67, 68, 69, 70. Vay be, bu kadar olmuş. Tam 70 oyun var. Watch Dogs 2'yi de duymuşsunuzdur. Yine bu da son dönemlerin popüler oyunlarından. Bu oyunu da ücretsiz sahibi olmuştum arkadaşlar. Burada sadece savaş ve strateji oyunları yok. Korku oyunları ve satranç oyununun da değişik bir versiyonu var. Chess Titans diye yanlış hatırlamıyorsam. Şurada bir yerde görmüştüm. Neredeydi o? Evet, burada Chess Royale, aynen. Yani bu tarz oyunlar da var. Çok farklı oyunlar da var. Böyle hani hemen hemen her türlü türden, cinsten oyunu bulabilirsiniz. Animasyondan işte Lego tarzına, işte şu şey oyunun adı neydi? Lego gibi bir oyun vardı. Warcraft yok, neydi? Neyse, adını unuttum. O tarz oyunlar da var. Hani böyle FPS oyunları da var. Multiplayer oyunları da var. Yani çok farklı farklı çeşit cins oyunlar var. Hatta buradaki oyunların çoğunu ben hani hoşlanmadım, oynamam bile belki ama yani ücretsiz olduğu için bedava sirke baldan tatlıdır mantığıyla hepsini aldım, almaya çalışıyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi tam 70 oyun olmuş. Hitman eski serileri çok güzeldir, efsanedir Hitman'ı bilenler, sevenler için. Yine GTA'mız burada. Bunu oynuyordum masa üstünde ama şu anda laptopta olduğum için tabii hiçbirini yüklemedim. İndirmedim yani. Bunların hepsi bizim istediğimiz zaman istediğimi yükleyip istediğim kadar oynayabilirim. Hiçbir sıkıntısı ve şeyi yok. Burada 4 eklenti yazıyor mesela. Mesela bu oyunun hakkında işte ekleme gelmiş, paket gelmiş. Eğer onları da ücretsiz sunmuşsa Epic Games otomatik olarak onları da siparişini verince, yükleyince bu oyunlara entegre ediyor. 4 eklentisini de ücretsiz veriyorsa 4 eklentisini yine ücretsiz bir şekilde oyunla beraber entegre edip alabiliyorsunuz. Güncellemeler yine ücretsiz bir şekilde oluyorsa güncellemeleri de otomatik olarak bu oyunlara eklemiş oluyor arkadaşlar. Epic Games gerçekten efsane oyunlar. Gerçekten epik oyunlar ve gerçekten de efsane bir platform. Steam gibi platformlardan bu yüzden çok popüler ve güzel. Belki Steam'de bundan daha fazla oyun içeriği var ama Epic Games gerçekten ücretsiz verdi ve her hafta ücretsiz oyun veriyor. Her hafta verdiği ücretsiz oyunlarla bir efsane olmuş durumda ve gerçekten ben de çok memnunum. Dediğim gibi şimdilik bu kadar. Burada ana sayfadan da yine birçok oyuna ulaşabiliyorsunuz. Fortnite zaten sürekli güncelleme yapıyor. Sürekli yeni bir eklenti, yeni bir içerik, yeni bir oyuncu karakteri, oyun karakteri veriyor. Yine burada Cyberpunk'ı görüyoruz. Cyberpunk diyelim. Yine burada mağazadan ücretsiz oyunları da araştırabiliyorsunuz. Belki ekranı buralara düşmemiş ücretsiz oyunlar da olabiliyor. Ücretsiz diye arama yaptığınızda ücretsiz oyunların hepsine de tekrardan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Durum böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenir, yorum atar ve destek olursanız, abone olursanız çok seviniriz. Devamının gelmesini istiyorsanız belirtirseniz gerçekten memnun oluruz arkadaşlar. Desteklerinizi istiyoruz ve sizleri seviyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar.